Bura ayaz, bura soğuk, bura karanlık. Günlerdir çalmıyor okulumuzun zili. Günlerdir esmiyor rüzgarı. Gelmiyor nefesin ılık ılık. Ne olur sevgili öğretmenim, ne olur gel artık. Ellerinden tutmak istiyorum. Dillerinden tatmak istiyorum. Çağrım sanadır öğretmenim. Gel diyorum. Küçücük yüreğimiz dayanamaz oldu. İçimize doğdu ayrılık. Yüce dağlardan çığlar düşüyor. Tabiatta bir çığlık. Yalın ayak, yırtık mintan, yaşlı göz. Ansızın ortalıkta kala kaldık. Dayanamıyorum hasretine sevgili öğretmenim. Ne olur gel artık. Gözlerine bakmak istiyorum. Yanağından akmak istiyorum. Çağrım sanadır öğretmenim. Gel diyorum.